Bu arada onu da ekleyelim. O zaman bile piyasa çarpanları Dohol için, Dohol kodlu Doğan Holding için oldukça düşüktü. Sonrasında 2.70'lere kadar geriledi hisse fiyatı ve şu anki piyasa değeri
Araştırma Müdürü Barış Ürkün konuğumuz olacak. Barış Bey günaydınlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Evet, içeride dışarıda önemli gelişmeleri, önemli fiyatlamaları takip ediyoruz. Biz içeriden başlayalım. Dünkü kapanış Borsa İstanbul 100 Endeksinde 1461 seviyesinden gerçekleşti. Hafta içerisinde yine bu seviyeyle son iki ayın zirve seviyesini görmüştük. Teknik olarak ve temel tarafta destekleyen nedenler olarak nasıl bir değerlendirmeniz olur? Hangi seviyeler endeks tarafında yukarı yönlü eğilimin, bu rekor seviyelerin tazelenmesi açısından önemli olacak? Buyurun.
Evet. Yani endeks yaklaşık 2-3 haftadır yani devam eden bir yükselişi var hatta. Yani baktığımızda yani şöyle bir geriye dönüp bakarsam 26 Temmuz haftasından itibaren bu haftayla birlikte eğer kapatırsak da 4. hafta olacak. Pozitif seyirde, yani pozitif kapanışta %9'a yakın bir yükseliş var endekste. Yani bu yurt dışı dalgalı seyirde devam ederken yani zaman zaman satış baskısıyla karşılaşırken bile olumlu ayrışabildik endeks tarafında. Burada bunu etkileyen, yani bu hareketi tetikleyen önemli faktörler ne dersek, yani birkaç haftadır devam eden aslında biraz da işlem hacimlerinin de artışla izlediğimiz işte banka hisselerindeki bu kıpırdanmanın etkili olduğunu açıkça görebiliyoruz. Bunun dışında bir 30 endeks hisselerinde de bir miktar hareketlenme var. Biraz gelen bilançoların burada biraz katkı sağladığını söylemek gerekiyor. Özellikle banka bilançoları iyi gelince biraz oraya doğru bir ilginin biraz arttığını gördük. Bunun dışında dediğim gibi 30 endeks hisselerinde de o endekse dair şirketlerin de bilançoları en azından yani iyi gelince ikinci çeyrekler için bu da yukarı hareket için etkileyen bir unsur oldu diye söylemek lazım. Diğer taraftan kur hareketine de bakıyoruz. Orada da dolar TL'de bir süredir aşağı yönlü bir hareket etme eğilimi var. Merkez Bankamızın yani 5 aydır faiz oranlarını değiştirmemesi ve yakın bir vadede de en azından faizlerde değişiklik yapmayacağına dair bir mesajın da şu anda verilmiş olması, yani görünen o ki öyle gözüküyor. Bunun da bir miktar katkısı da Türk lirasına bir giriş, yani yurt dışından biraz girişleri biraz arttırmış gibi gözüküyor açıkçası. Bundan faydalanan bir hareket var şu anda endekste ve bu bağlamda da belli başlı direnç seviyelerinde üzerinde geçtikten sonra kalarak devam ettiğimizi de görüyoruz. Mesela 1445 direnç seviyesi vardı. Bunun üzerine geçtikten sonra yani onun üzerinde kalarak devam ediyoruz. Mesela dün 1449'a doğru bir eğilim oldu ama sonra tekrar böyle bir hareketlerle birlikte baktığımızda 1462 seviyelerinde bir kapanış yaptığımızı görüyoruz. Şimdi buradan sonrasında risk iştahının belirleyicisi yurt dışındaki hareketler tabii ki olacak ama içeride tabii ki ekstra bir önemli bir risk iştahını düşürecek bir etki olmazsa endeksin sanki yukarı hareketi böyle kademe kademe biraz daha devam edecekmiş görüntüsünü veriyor. Yani bir süredir zaten hep ortaya koyuyoruz. Banka hisselerinde önemli potansiyel var. Bu potansiyel eğer yabancı girişleri artarsa endekse de katkı sağlar ki onun bir miktar yavaş yavaş ucundan hareketlerin geldiğini görüyoruz. Yani bu devam edecek olursa ilk etapta bakmamız gereken direnç seviyesi şurası olarak ben görüyorum. Haziran ayı 14 Haziran'da 1469 civarı denenmişti. Buraya yakın seviyeler biraz daha geride 18 Mayıs'ta denenmişti 1465 civarı. Açıkçası burada hani bugün itibariyle eğer yükseliş devam edecek olursa ki mesela baktığımızda ABD vadeleri kısmen pozitif hareket etme eğiliminde. Asya'da da yine şu anda bir toparlanma var birkaç günlük düşüşlerden sonra. Buradan gelecek etkiyle yukarı hareket eğilimi devam ederse ki onu bekliyorum şu anda ben bugün için. 1470'in üzerine çıkıp çıkmayacağımıza bakmamız lazım. Bunun üzerine çıkarsa dediğim gibi hem Mayıs hem de Haziran'da denen bir seviyenin üzerine geçilmiş olacak. Ve kalıcı olursa burada yavaş yavaş burada daha önce oluşmuş olan 19 Mart'taki gap, 19-22 Mart arasındaki oluşan o gap de 1511 seviyesi. Oraya da hareketlerin gelip gelmeyeceğine bakacağız açıkçası. Şu an için işler çok olumsuz gibi gözükmüyor. Delta varyantı ile ilgili endişeleri tabii takip ediyoruz. Yurt dışındaki eğilimleri izliyoruz orada, yani yeni yeni önlemler açıklanıyor falan derken ama şu anda bundan biz olumsuz etkilenmiyoruz açıkçası. O yüzden de yönde yukarı olmaya devam etme görüntüsünü veriyor. O yüzden 1470 direncini bugün ilk etapta izlememiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet Barış Bey, bilançolardan bahsettiniz. Bu haftada yılın ilk yarı, ikinci çeyrek bilanço döneminin son haftasındayız ve oldukça yoğun bir bilanço açıklama takvimi görüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz bilançoları? Özellikle de pandemi sürecinde en çok etkilenen sektörleri sürekli konuşuyoruz, ön plana çıkarıyoruz. Turizm, havacılık sektörü gibi pandemi sürecinden en çok etkilenen sektörlerin performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangi sektör ya da şirketlerin bilançolarını beğeniyorsunuz?
Yani aslında baktığımızda pandemiden etkilenen sektörlerin kısmen de olsa işte toparlanma gösterdiği bir süreci aslında yaşıyoruz. Bence bunun yansımalarını da bu finansallarda bir miktar da olsa gördük. Tamamen yaralar hani sarılmış mı dersek tabii ki değil ama en azından hani kötünün daha iyisine doğru gitme noktasında bir eğilim oluştuğunu özellikle pandemiden etkilenen sektörler açısından baktığımızda açıkçası görebiliyoruz diye düşünüyorum. Yani hizmet sektörünün aslında biraz daha toparlanmaya tabii ki ihtiyacı var. Bunun finansallara yansımalarını önümüzdeki çeyreklerde görme durumu olabilir diye açıkçası bekliyorum. Ama yine dediğim gibi çok hani majör böyle kötü sonuçlarda gelmedi. En azından bu biraz da tabii moral oldu. Zaten bunu endeksin hareketinden de az önce bahsettiğim gibi hani görebiliyoruz. Hisse bazlı hareketlerde gelen bilanço sonuçlarının etkilerini endekse de yansımalarını açıkçası görebildik diyebilirim. Yani tabii burada hani belli başlı bazı sektör olarak baktığımızda işte özellikle yılbaşından itibaren benim özellikle ön plana çıkartabileceğim mesela demir çelik sektörü var. Özellikle işte kur hareketleri, talebin güçlü seyretmesi gibi etkenler, bunların etkileriyle fiyatların yükselmesi gibi etkilerle, özellikle demir çelik fiyatlarının yükselmesiyle oradaki finansal sonuçların oldukça iyi geldiğini aslında görebiliyoruz. Bunu herhalde biraz ön plana çıkartmak lazım. Bunun dışında geçen senenin tabii ki olumsuz etkilerinden kaynaklı olarak birçok sektörde şirketlerin iyi bilanço açıkladığını görebiliyoruz. Mesela otomotiv sektörünü belki biraz ön plana yine çıkartabiliriz. Burada da kısmen iyi bilançoların geldiğini gördük. Bir de bankaları tabii ön plana çıkartmak gerekiyor. Orada da ciddi manada beklentileri üzerinde gelen özel bankalar üzerinden özellikle değerlendirecek olursak da bilançolar geldiğini görebiliyoruz. Yani demin de bahsettiğim gibi bunların etkileri endekse şu anda yansıyor gibi de gözüküyor. Bunu da değerlendirmek tekrardan gerekiyor bu aşamada. O yüzden hani üçüncü çeyreklerde bu devam eden görüntünün böyle olup olmadığına bakacağız açıkçası diye özetleyebilirim.
Evet Barış Bey, tabii küreseldeki gelişmeleri de yakından izliyoruz. Dün Fed Başkanı Powell'ın da açıklamaları vardı. Aslında bir süredir sürekli vurguladığı konuyu tekrar vurgulamış oldu ve Covid-19'a ilişkin ekonomik faaliyetlere gölge düşürüyor şeklinde bir açıklaması vardı ki zaten bir süredir pandemiyle ilgili risklerin hala masada olduğu ve özellikle de varyantların tekrar gündeme gelebileceği, tekrar ekonomik aktiviteleri bozabileceği şeklinde yorumları vardı. Son açıklanan enflasyon rakamlarının ardından, bu yavaşlamanın ardından varlık alımlarını azaltma konusunda bir hamle bekleniyordu ama varyantların yaratmış olduğu endişeyle biraz daha kafalar karışmış oldu piyasa tarafında ama Fed parasal desteği sürdürme konusunda kararlı görünüyor. Siz bu yıl için Fed'den nasıl bir adım bekliyorsunuz? Anketler Eylül ayı sonrasında varlık alımlarını azaltacağı yönünde sonuç veriyor. Sizin görüşünüz nedir?
Evet, dün Powell'ın bir konuşması vardı. İşte eğitimcilerle, öğrencilerle buluşmasında. Yani dediğin gibi yani yapmış olduğu açıklamalar içerisinde evet Covid bir süre daha bizimle olacak dedi. Yani Delta varyantının ekonomiye ne kadar etki yapacağını henüz bilmiyoruz da dedi. Ama bu hani Powell'ın önceki toplantılarda yani özellikle FED toplantılarından sonra yani özellikle en son bu Temmuz ayı sonundaki toplantıda da söylediği ifade var. Delta varyantının ülke ekonomisine, ABD ekonomisine çok olumsuz bir etki yaratmasını beklemiyoruz açıklaması yapmıştı. Yani şimdi mesela bununla ilgili olarak bunu derken şimdi Delta varyantının ekonomiye ne kadar etki yapacağını henüz bilmiyoruz demesi de bence bir tezat şu anda içeriyor diye düşünüyorum. Her ne kadar ekonomik anlamdaki gidişata yönelik detaylı bir açıklama yapmamış olsa da açıkçası ben hem o FED toplantısından sonraki açıklaması hem de bu açıklamasına baktığımızda bir karışıklık seziyorum. Herhalde demek ki o zamandan bu zamana kadar Delta varyantının etkileriyle ilgili biraz daha endişeye kapılmış olabilir gibi herhalde gözüküyor FED tarafı.
Özellikle Powell'dan bahsetmek lazım bu konuda. Ama diğer mesela FED yetkililerine baktığımızda da birçok FED yetkilisinin de özellikle faiz arttırımlarından öncesi bu varlık alımlarıyla ilgili azaltılmanın bir önce başlaması gerektiğine dair açıklamalarda da bulunuyor. Yani burada hani bazı mesela FED yetkililerinin tam tersi söylemlerine şahit olabiliyoruz. Biraz daha güvercin kanatta kalabiliyorlar ama genel itibariyle varlık alımlarıyla ilgili artık yavaşlatmaya başlamalıyız açıklamasının ön planda ve ağırlık kazandığını görüyoruz. Mesela son açıklamalara bakıldığında yani buna ilişkin açıklamalar da var. Mesela hatta özellikle ücretler hızlı şekilde artarsa beklenenden daha hızlı faiz arttırım süreci de olabilir şeklinde açıklamaların da geldiğini görüyoruz. Yani bu açıklamaların eşliğinde baktığımızda bir beklenti var mı dersek, yani benim kafam biraz karıştı açıkçası Powell'ın açıklamasından sonra bu delta varyantı ile ilgili ekonomi etkisi konusunda. Yani burada Jackson Hole toplantısında genel beklenti varlık alımlarında bir azaltım takvimi olabileceği şeklinde tam anlamıyla orada görüşüm değişmedi. Öyle bir takvim açıklaması beklentisi hala kafamda var. Ama bu Powell'ın açıklamasından sonra bir sonraki açıklamalarında bununla ilgili ne diyecek? Bence ona da bakmak gerektiğini düşünüyorum açıkçası ama şimdilik şu anda görüşümde bir değişiklik yok. Benim beklentim var. Yani bu varlık alımıyla ilgili bir azaltım takvimi bu toplantıda sanki belli olacakmış gibi bana hala gözüküyor. Diğer FED yetkili açıklamalara bakarak bunu biraz daha söylüyorum.
Evet Barış Bey, siz biraz önce değerlendirmelerinizde genel itibariyle küreselde Asya piyasasındaki satışlardan bugünkü hafif toparlanmadan bahsettiniz. Varyantlara ilişkin endişelerin risk iştahını azalttığından bahsediyoruz. Son veriler önemli, özellikle Asya piyasasındaki tahvil girişlerine ilişkin bir notu paylaşmak istiyorum. Endonezya, Malezya, Tayland ve Hindistan tahvillerinde tahvil tarafında net çıkış 2 milyar dolar seviyesini aşmış görünüyor Temmuz ayı için. Şimdi Asya tarafında bu rakamların gerçekleşmesinin yanı sıra bu varyantlara ilişkin endişelerin artması ki bu hafta Çin'den de zayıf verileri takip ettik. Özellikle de sanayi üretimi rakamları biraz risk iştahını zayıflatan önemli etkenlerden oldu. Bundan sonraki süreçte fon girişlerinin hem küreselde özellikle de gelişenler tarafında nasıl etkilenmesini bekliyorsunuz? Bir süredir gelişenler tarafında hafif bir canlanma, kıpırdanmadan bahsediliyordu ama bundan sonraki süreçte nasıl bir eğilim görürüz, ne dersiniz?
Yani tabii biraz da hani hayatın virüsten kurtulup normalleşmeye doğru gitmesiyle alakalı endişelerdeki azalışın biraz daha ülkelerin geneline yayılmasıyla ilgili bir fiyatlama eğiliminin yavaş yavaş biraz tersine döndüğüne ilişkin herhalde bu görüşü ortaya böyle koymak lazım. Evet, yani bir delta varyantı diye bir hala başımızda şimdi bir bela var. Bu varyantın vaka sayılarındaki artışı ne kadar daha sürdürebileceğine ilişkin tabii belirsizlik de hakim. Asya tarafında şu anda bunun etkilerini şu anda gözlüyoruz. Onunla ilişkin olarak mesela Yeni Zelanda'da yeniden bir karantina önlemi alındığını görüyoruz. Hani vaka sayılarında bir miktar artış olduğu hemen anında bir karantina önlemine gidildi orada. Ve hatta işte Merkez Bankası da faiz arttırım seçeneğini kullanmadı. Biraz da beklemeyi tercih etmeye doğru yöneldi. Buna ilişkin tabii gelişmeler biraz endişe yaratıyor.
Özellikle burada Çin ön plana herhalde çıkıyor. Çünkü dediğin gibi demin gelen hafta başındaki gelen verilerde zayıflıklar var. Bu da ekonomik büyümenin yavaşlayabileceğine ilişkin Çin'de bir endişeyi meydana getirdi. İşte vaka sayılarında o da artış, delta varyantı dediğimiz o varyant nedeniyle oluşan durum biraz daha tabii önlemleri arttırmaya doğru götürüyor. Özellikle Asya tarafında. Bunun devamında işte mesela şu anda Ağustos ayındayız. Ağustos ayı bittikten sonra Eylül ayı itibariyle işte yavaş yavaş sonbahara gireceğiz. İşte hava şartları biraz daha bozulduktan sonra geçen seneye yakın yine gelişmeler mi yaşayacağız? Hani dünya genelinde bu gene yaygınlaşacak mı bu karantina ve kısıtlama önlemleri? Açıkçası bundan korkuluyor. Yani bundan korkulduğu için de tabii ekonomik toparlamanın zayıflayacağı endişesi daha fazla güç kazanıyor. O da işte ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ben gelişmekte olan ülkelerdeki para çıkışının biraz daha bundan olabileceği ilişkin aslında yorumlamak lazım. Bir taraftan da hani Fed'in de işte yaklaşan bu Jackson Hole toplantısında işte varlık alımı azaltılması, daha sonrasında faiz artımıyla ilgili mesajlar ne verilebilir? Bunlarla ilgili gelişmeler de belki biraz daha ön planda olabilir. Açıkçası önümüzdeki süreç içerisinde önemli belirsizlikler hala var. Yani özellikle virüs kaynaklı belirsizlik hala var. Çünkü dünya genelinde şu anda ciddi oranda bir aşılama uygulaması yapıldı ve hala da yapılıyor. Buna rağmen vaka sayılarında bir artış var. Bunu da tabii göz ardı etmemek lazım. Bu da ekstrem bir durum bence.
Evet.
Bunlar önemli belirsizlikler olmaya devam edecek bence ve para çıkışlarını görmeye devam edebiliriz bu süreç içerisinde de açıkçası bir tahminde bulunmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, Barış Bey, son olarak da şunu sormak istiyorum. Çin'den önemli gelişmeleri takip ediyoruz. Emtia piyasasına ilişkin stok eritme çalışmaları başladı ki pandemi sürecinde emtia fiyatları düşük seviyelerdeyken stoklarını artırma yoluna gitmişti ve hatta kapasitesini artırmak için depo kiraladığı haberlerini de okumuştuk. Şimdi ise yükselen fiyatlar ve enflasyonla mücadele için dizginleyebilmek için stokları eritme yoluna gidiyor. Emtia tarafındaki bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Talep tarafındaki artış fiyatları yukarı çekmişti. Şimdi stok eritme çabalarının fiyatlar üzerinde bir etkisini takip eder miyiz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Kısa bir yorumunuzu rica edeceğim. Buyurun.
Bu tabii üretimin, ekonominin canlılığıyla alakalı bir durum diye herhalde söyleyebilirim. Yani dediğim gibi az önce virüs kaynaklı gelişmelere bağlı olarak ekonomiler ne derecede canlı kalmaya devam edebilecek? İşte Haziran'dan sonra canlanan bir süreç vardı dünyanın geneline yayılan. Buna ilişkin zaten artan taleple birlikte yani Çin'in bu bahsettiğiniz bu hamlesini biraz o şekilde yorumlamak gerekiyor. Tabii fiyatları biraz baskı uyguladı. Ama önümüzdeki süreçte yeniden bu virüs vaka sayıları artıp da yeniden bir kapanmalar yayılırsa ki kendimce beklemiyorum, ümit etmiyorum böyle bir şey olmasını. Ama olursa yeniden bu tedarik sıkıntılarının baş göstermesi biraz bu arz sıkıntısıyla birlikte yeniden emtia fiyatlarında bir yükselişe mahal verebilir. En azından bu süreç içerisinde şimdilik yani bu Çin'in hamlesiyle bunun emtia fiyatlarında bir miktar geri çekilme yaratmış olmasını en azından olumlu bir hamle olup devamında eğer böyle bir olay olursa yani tekrardan aşağıdan fiyatların yükselmesi eğilimi en azından Fiyatlar yüksekken daha da fazla yükselmesinin önüne geçilmesi nedeniyle biraz belki olumlu olarak değerlendirmek lazım. Tabii bu tamamen bahsettiğim bu belirsizliklerin ne ölçüde daha fazla belirsizlik haline gelip endişeyi artırıp artırmayacağı da ilişkili olacak. Ana soru burada Delta varyantı ülkelere ne yapacak? Bu bence <laughs> söylemek lazım.
Çok teşekkür ediyoruz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün, değerli yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Efendim piyasalara ilişkin yorumları aldık. Seans öncesinin sonundayız. Yarın yine aynı saatte yeni notlarımıza karşınızda olacağız. Bizden sonra yayınımız Paranın Rotası'yla devam edecek efendim. Hoşçakalın.
Yarının Dünyası Paribu sunar.